Ben Serkan'la evleneceğim baba.
Size hayatta mutluluklar diliyorum kızım.
Ne demek bu?
Abinin yolundan gideceksen, bizim olurumuzu almadan işler yapacaksan, yolun açık olsun. Sana hayatta mutluluklar diliyorum kızım.
Yani beni siliyorsun.
Sen nasıl anladıysan.
Sen niye konuşmuyorsun anne? Hani beni destekliyordun?
Son sözü hep baban söyler biliyorsun.
Hı. Ya. Bu defa son sözü ben söyleyeyim. Eviniz, arabanız, hizmetçileriniz ve bana sunduğunuz her şeyi reddediyorum. Bağımlı olmak hiç olmamaktan farklı değil benim için. Size hayatta mutluluklar.
İlk defa böyle çekip gitmesine hak veriyorum. Bu oyunu fazla uzatmayalım istersen Orhan, ha?
Kızın tahmin ettiğimiz tepkileri verdi. Şimdi sıra diğerinde. Bakalım sınavı geçebilecek mi?
Ya geçemezse?
O zaman kızımız gerekli dersi verir kendisine.
Doğru.
Doğru tabii. Kaçın kurrasıyım ben?